Başarılarla dolu geçmişi, kupalarla süslenmiş vitrinleri ve dünya çapında taraftar kitlesiyle Chelsea modern futbolun devlerinden biri. Ancak bu noktaya gelmek kolay olmadı. Hatta pek çok kez yanlış kararlar, boşa harcanan fırsatlar ve yönetimsel dağınıklık kulübün önünü kesti. Yani parıltılı dönemlerin ardında tarihe gömülmüş hayal kırıklıkları da vardı. Bu videoda Chelsea'nin geçmişten günümüze yaptığı en büyük beş hatayı sizlere anlatacağım. Chelsea'nin erken tarihindeki en belirgin çelişkilerden biri kulübün taraftar ilgisi ve finansal cesareti ile sportif başarısızlığı arasındaki uçurumdur. bin dokuz yüz otuzlar ve İkinci Dünya Savaşı sonrası bin dokuz yüz kırk altı kırk yedi sezonu bu çelişkinin en net gözlemlendiği dönemlerdir. Chelsea bu yıllarda İngiltere'nin en popüler takımlarından biri haline gelmişti. Öyle ki bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz sekiz sezonundan başlayarak bin dokuz yüz on dokuz yirmiye kadar olan süreçte tam on farklı sezonda İngiltere'nin en yüksek seyirci ortalamasına sahip kulübü oldu. Bu durum Chelsea'nin saha dışındaki potansiyelini ve büyük bir futbol kulübü olma vizyonunu ortaya koyuyordu. Ancak bu potansiyel kulübün sportif yapılanmasına önemli ölçüde yansımadı. bin dokuz yüz otuzlarda Chelsea dönemin gözde yıldızlarını kadrosuna katma konusunda son derece iddialıydı. Hughie Gallacher, Alex Jackson gibi dönemin parlayan isimleri mavi formayı giydi. Taraftar tribünleri doldurdu, beklentiler her sezon daha da yükseldi. Ancak bu yıldız transferlerin ardında yatan planlama, teknik direktör tercihleri ve oyun anlayışı yeterli bir temele dayanmıyordu. Kulüp kadroya yetenekli oyuncular katmakla birlikte onları bir sistem içinde işletecek modern bir futbol aklı oluşturamadı. Dönemin birçok rakibi daha mütevazi bütçelerle başarıya ulaşırken Chelsea'nin plansızlığı yüzünden ligde orta sıraların ötesine geçmesi mümkün olmadı. Hatta bu yıllar boyunca kulüp bir anlamda parlak vitrinli ama zayıf temelli bir yapı haline geldi. Savaşın ardından bin dokuz yüz kırk altı kırk yedi sezonuyla birlikte İngiliz futbolu yeniden şekillenmeye başlarken Chelsea'nin kronikleşen problemleri de kendini göstermeye devam etti. Savaşın yıkıcı etkileri birçok kulüp gibi Chelsea'yi de sarstı. Ancak kulübün zaten kırılgan olan temeli bu geçiş sürecinde daha da belirginleşti. Tüm bu süreçte dikkat çeken en çarpıcı veri ise bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üç sezonundan bin dokuz yüz elli iki elli üç sezonuna kadar geçen sürede Chelsea'nin İngiltere birinci Ligi'nde bir kez bile ilk ona girememiş olmasıdır. Bu yalnızca sportif bir başarısızlık değil, aynı zamanda vizyonla organizasyon arasındaki kopukluğun bir göstergesidir. Chelsea o yıllarda taraftar sayısı, finansal yatırım ve yıldız transferleriyle adından söz ettirse de sahadaki sonuçlar kulübün aslında yapısal olarak ne kadar zayıf olduğunu gözler önüne serdi. Bu dönem Chelsea tarihinin yapısal eksikler başlığıyla özetlenebilecek ilk büyük kırılma noktasıdır. Parıltılı bir başlangıç yapılmıştı ancak bu parıltının altında devamlı bir futbol kültürü ve organizasyonu kurulamamıştı.
Bugün kulübün hala dönem dönem istikrarsız yapılarla mücadele etmesi aslında o yıllarda temeli atılamayan sağlam futbol vizyonunun uzun vadeli bir soruna dönüştüğünü göstermektedir. Chelsea tarihinin en başında yakaladığı potansiyeli harcamış ve kendi içinde kronik bir dengesizliğin temellerini atmıştır. Chelsea bin dokuz yüz elli dört elli beş sezonunda tarihindeki ilk İngiltere birinci Ligi şampiyonluğunu kazandığında kulüp için yepyeni bir sayfa açılıyor gibiydi. Bu zafer yıllarca süren vasatlıktan sonra gelen ve kulübün potansiyelini sahaya yansıttığı nadir anlardandı. Taraftarlar ve futbol kamuoyu Chelsea'nin artık elitler arasında kalıcı olarak yer bulacağını düşünürken kulübün bu tarihi başarısı tam aksine yalnızca geçici bir parıltı olarak kalacaktı. Şampiyonluğun ardından Chelsea Avrupa futbolunun yeni arenasına davet edildi. bin dokuz yüz elli beş elli altı sezonunda ilk kez düzenlenecek olan Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'na İngiltere'yi temsilen katılması bekleniyordu. Ancak bu fırsat İngiliz futbol otoritelerinin tutucu yaklaşımı yüzünden ellerinden alındı. Futbol Lig yetkilileri ve özellikle federasyon Avrupa kupalarına karşı mesafeli bir tutum sergiliyordu. U E F A'nın yeni organizasyonu gereksiz bir dikkat dağıtıcı olarak görülüyordu. Sonuç olarak Chelsea'ye Avrupa'ya katılmamaları yönünde baskı yapıldı ve kulüp geri adım atmak zorunda kaldı. Bu karar sadece bir turnuvaya katılmamakla sınırlı değildi. Chelsea'nin Avrupa sahnesine çıkamaması kulübün gelişen futbol dinamiklerine ayak uydurmasını ve uluslararası deneyim kazanmasını engelledi. O dönemde Avrupa kupalarında oynayan takımlar yeni taktik anlayışlarla karşılaşıyor, farklı futbol kültürleriyle temas kuruyor ve marka değerlerini genişletiyordu. Chelsea ise bu dalganın tamamen dışında kaldı. Diğer Avrupa kulüpleri bu yeni düzene hızla adapte olurken Chelsea bir adım bile atamadan geride kalmıştı. Üstelik bu başarının iç dinamikleri de kırılgandı. bin dokuz yüz elli beş şampiyonluğu büyük ölçüde teknik direktör Ted Drake'in taktiksel yenilikleri ve fiziksel güce dayalı oyun anlayışıyla gelmişti. Ancak bu sistem devamlı bir yapıya oturtulamadı. Kulüp ne kadrosunu derinleştirebildi ne de sportif yapısını güçlendirecek yatırımları yapabildi. Yönetim bu tarihi başarının ardından devamlılık yerine anlık tatmin ile yetinmişti. Sonuç olarak Chelsea bir şampiyonluk yaşamış ancak bunu bir yeniliğe dönüştürememişti. Avrupa'dan geri çekilmek hem sportif hem zihinsel anlamda kulübün vizyonunun sınırlı kaldığını gösterdi. Bu kararın ardından Chelsea yalnızca birkaç yıl içinde yeniden sıradan bir takım haline geldi ve bin dokuz yüz altmışlar boyunca ciddi bir başarı elde edemedi. İlk büyük zafer ne yapısal bir dönüşüme kapı aralayabildi ne de Chelsea'yi uzun vadeli başarıya taşıyabildi. Bu da kulübün tarihindeki bir diğer kaçırılmış fırsat olarak yerini aldı.
Chelsea'nin tarihindeki bin dokuz yüz seksen üç iki bin üç arası dönem bir kulübün nasıl uzun süreli bir kimlik bunalımı yaşayabileceğinin en somut örneklerinden birisidir. Bu yıllar başarıdan çok krizlerle, yatırım eksikliğinden çok geçici çözümlerle, büyük vizyonlardan çok günü kurtarmaya yönelik hamlelerle hatırlanır. Chelsea yirmi yıl boyunca Premier Lig'in kuruluşuna rağmen gerçek bir büyük kulüp kimliği kazanamamış, inişli çıkışlı bir grafikte çoğu zaman orta sıra takımı olarak varlığını sürdürmüştür. bin dokuz yüz seksenlerin başında kulüp büyük bir ekonomik darboğaza girmişti. bin dokuz yüz seksen ikide kulüp yalnızca bir sterline satın alındığında Chelsea borç batağında, tesisleri yetersiz, kadrosu ise lig kalitesinin çok altındaydı. Üstelik o dönem Stamford Bridge'in mülkiyeti bile tartışmalıydı. Gayrimenkul geliştiricileri stadyumun yerine konut projeleri yapmak istiyor, kulüp ise hem sportif hem mekansal anlamda ayakta kalma savaşı veriyordu. Chelsea için artık mesele sadece başarı değil, varoluştu. Chelsea bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz sezonunda birinci ligden düşerek kendini ikinci ligde buldu. Bu kulübün uzun süredir sürüklendiği finansal ve yapısal sorunların artık saha sonuçlarına da net şekilde yansıttığı dönemdi. bin dokuz yüz seksen dört seksen beş sezonunda yeniden birinci lige yükselen Chelsea kısa süreli bir toparlanma sinyali vermiş olsa da bu ivmeyi sürdüremedi. bin dokuz yüz seksen altıda kazanılan Full Members Cup zaferi kulüp tarihine bir kupa daha ekledi ama bu başarı sadece geçici bir moral kaynağıydı. Chelsea'nin ligdeki performansı hala dengesizdi. Nitekim bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz sezonunda yeniden ikinci lige düştüler. Bu inişli çıkışlı süreç Chelsea'nin sağlam bir futbol yapısı kurmakta neden bu kadar zorlandığını açıkça gösteriyordu. Kulübün ne belirgin bir oyun kimliği vardı ne de uzun vadeli bir kadro mühendisliği planı. Her yeni sezonda farklı hedefler belirleniyor ama hiçbirinde devamlılık gelmiyordu. Chelsea adeta bir yeniden başlama döngüsüne girmişti. Her kriz sonrası kısa süreli çıkışlar yaşansa da temel sorunlar hiçbir zaman tam anlamıyla çözülmedi. bin dokuz yüz doksan ikide Premier Lig kurulurken Chelsea bu yeni düzene girmeyi başaran kulüplerden biri oldu ama yeni Premier Lig çağına ayak uydurmakta zorlandı. O dönemde Manchester United, Arsenal ve Liverpool gibi kulüpler organizasyonlarını geliştirirken Chelsea hala günlük kararlarla yönetilen güçlü sponsorluklardan ve kurumsal gelirlerden yoksun bir yapıydı. Yine de bin dokuz yüz doksan altı sonrası kulüpte belirgin bir değişim başladı. bin dokuz yüz doksan yedi F A Cup, bin dokuz yüz doksan sekiz Lig Kupası ve UEFA Kupa Galipleri Kupası gibi zaferler elde edildi. Bu başarılar Chelsea'ye kısa vadede marka değeri kazandırdı. Ancak bu kupalar kulübün ligde istikrar yakalamasına yetmedi. Kadro kalitesi zaman zaman parlasa da Premier Lig'in şampiyonluk yarışında Chelsea genellikle dışarıda kaldı. Bu başarılar sürdürülebilir bir proje değil, dönemsel patlamalardı.
En önemlisi ise kulübün hala finansal olarak kırılgan oluşuydu. iki bin üç yılına gelindiğinde Chelsea iflasın eşiğindeydi. U E F A'ya verilmesi gereken lisans dosyası bile zamanında hazırlanamaz durumdaydı. İşte tam bu noktada Roman Abramovich sahneye çıktı. O günlerde yalnızca Rus milyarder olarak anılan Abramovich kulübü yüz kırk milyon sterlin civarında bir bedelle devralarak Chelsea'nin kaderini tamamen değiştirecek bir süreci başlattı. Chelsea'nin yirmi yıllık krizi Abramovich'in takımın başına geçmesiyle son buldu. Chelsea'nin modern çağdaki yükselişi büyük ölçüde Roman Abramovich'in iki bin üç yılında kulübü satın almasıyla başladı. Abramovich sadece büyük yatırımlar yapan bir iş insanı değil, aynı zamanda kulübü sistemli biçimde büyüten, altyapıdan yönetim modeline kadar birçok alanda köklü değişiklikler gerçekleştiren bir figürdü. Onun sahipliğinde Chelsea, İngiltere'nin ve Avrupa'nın elit kulüplerinden biri haline geldi. on dokuz yılda kazanılan beş Premier Lig, iki Şampiyonlar Ligi, iki Avrupa Ligi ve birçok yerel kupa sadece sportif başarı değil, aynı zamanda bir kazanma kültürünün göstergesiydi. Ancak bu başarı dönemi iki bin yirmi ikide yaşanan jeopolitik bir kırılmayla aniden sona erdi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrası Birleşik Krallık hükümeti Rus iş insanlarına yönelik yaptırımlar kapsamında Abramovich'in varlıklarını dondurdu. Chelsea de bu yaptırımların doğrudan hedefi haline geldi. Kulübün banka hesapları askıya alındı, bilet ve forma satışı durdu, transfer faaliyetleri yasaklandı. Chelsea bir futbol kulübünden çok siyasi bir çatışmanın ortasında kalan kurumsal bir sembole dönüştü. Abramovich kulübün geleceğini korumak adına takımı satmaya zorlandı. Yeni sahiplik Amerikalı iş adamı Todd Boehly'nin başında olduğu bir konsorsiyuma geçti. Fakat bu geçiş sadece ekonomik bir devir değil, Chelsea'nin kimliğinde büyük bir kopuş anlamına geliyordu. Çünkü Abramovich kulübün başarıyla özdeşleşmiş figürüydü. Boehly döneminde ise süreklilik tamamen kesildi. Abramovich'in ayrılmasıyla birlikte Chelsea, teknik direktör istikrarsızlığı, plansız transfer politikaları ve sahadaki kötü sonuçlarla boğuşmaya başladı. Takımın lider oyuncuları ya satıldı ya da formdan düştü. Yeni yönetim büyük harcamalara rağmen kimlikli bir oyun kurmakta zorlandı. Taraftarlar için bu sadece sportif değil, kültürel bir yabancılaşmaydı. Çünkü Chelsea artık ne eski ruhunu taşıyordu ne de başarıyı garanti ediyordu. Chelsea yakın futbol tarihinde savaş ve siyaset nedeniyle bu ölçekte sarsılan ender kulüplerden biri oldu. Sahiplik yapısının zorla değiştirildiği, operasyonel faaliyetlerin durdurulduğu ve siyasi baskılar altında yönetilen bu dönem kulübün modern tarihinde eşi benzeri olmayan bir travma olarak kayda geçti.
Abramovich'in ardından Chelsea'de başlayan yeni dönem büyük beklentilerle açıldı. Kulübü devralan Boehly liderliğindeki Amerikan konsorsiyumu finansal olarak oldukça cömert davrandı. Sadece bir buçuk yılda altı yüz milyon sterlinden fazla transfer harcaması yapıldı. Ancak bu dev yatırım sahaya istikrar, başarı ya da net bir futbol kimliği olarak yansımadı. Chelsea'nin en son Şampiyonlar Ligi'ni kazandıran teknik direktörü Thomas Tuchel sezon başında görevden alındı. Yerine getirilen Graham Potter, ardından geçici olarak Frank Lampard ve sonrasında Pochettino gibi isimler takımı toparlamakta zorlandı. Sık sık teknik direktör değiştirmek taktiksel bir belirsizlik yaratırken kulüp içi organizasyon da ciddi bir karmaşaya dönüştü. Transfer politikasında tecrübeli yıldızlardan çok potansiyel vadeden ama henüz üst seviyeye hazır olmayan genç oyunculara yönelindi. Kadro hızla şişti, bazı pozisyonlar gereğinden fazla dolarken diğerleri göz ardı edildi. Lider oyuncu eksikliği belirginleşti, takım içi hiyerarşi çöktü. Bu plansızlık genç yeteneklerin bile doğru ortamda gelişimini engelledi. Sonuç olarak Chelsea sadece Premier Lig'de değil, Avrupa genelinde de etkisiz bir görüntü çizmeye başladı. Ligde orta sıralarda dolaştı, Avrupa kupalarına katılamadı ve tarihindeki en istikrarsız dönemlerden birini yaşadı. Taraftarlar için bu dönem yalnızca başarısızlık değil, aynı zamanda kimlik kaybı anlamına geldi. Çünkü başarıya alışkın bir kulüp artık ne nasıl oynadığını ne de neyi hedeflediğini net şekilde gösterebiliyordu. Chelsea, Boehly döneminde futbolun sadece para harcamakla değil, sağlam bir plan, net bir yapı ve süreklilikle inşa edildiğini en sert şekilde öğreniyor.